Herkese merhaba. Bugün dünya nüfusunun geleceğine dair çok ilginç bir konuyu masaya yatırıyoruz. Ama baştan uyarayım, bu hikaye büyük ihtimalle beklediğiniz gibi değil. Hani o bildiğimiz durmaksızın artan nüfus hikayesi var ya, işte o devir artık kapanıyor. Onun yerine çok daha karmaşık, hatta tabiri caizse ikiye bölünmüş bir dünyanın resmi çıkıyor karşımıza. Gelin şimdi bu şaşırtıcı geleceğin detaylarına hep birlikte bir göz atalım.
Haydi konuya direkt en sarsıcı veriyle başlayalım. Bakın, 1950'lerde dünyada bir kadına ortalama 5 çocuk düşüyordu. 5. Bugünse bu rakam ne kadar biliyor musunuz? Yarıdan bile az. Sadece 2,3. Bu inanılmaz düşüş aslında büyük yavaşlama dediğimiz bir dönemin en net kanıtı. Yani nüfus artışının hızı kökünden değişiyor. Evet, şu an itibariyle gezegenimizde 8,2 milyar insanız. Kulağa devasa bir rakam gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu sayı buzdağının sadece suyun üzerindeki kısmı. Asıl hikaye bu büyük rakamın arkasında gizli. Yani o yavaşlayan büyüme hızında ve gelecekte bizi bekleyen gerçekten de dramatik değişimlerde. Peki bu değişim tam olarak ne anlama geliyor? İşte burası işin ilginçleştiği yer. Çünkü 2050'ye doğru giderken dünya tek bir yöne doğru ilerlemiyor, tam tersine. Gezegenimiz demografik olarak sanki ikiye ayrılıyor ve farklı bölgeler birbirine tamamen zıt istikametlere doğru yol alıyor.
Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre yüzyılın ortasına geldiğimizde, yani 2050'de, dünya nüfusu 9,7 milyara ulaşacak. Şimdi ilk bakışta bu yine de çok büyük bir artış gibi duruyor, öyle değil mi? Ama işte o kritik soru tam da burada devreye giriyor. Bu artış gezegenin neresinde yaşanacak?
Aynen öyle. Bütün mesele bu aslında. Çünkü bu büyüme dünyanın her yerine eşit bir şekilde dağılmayacak. Hatta tam tersi bir durum söz konusu olacak. Bazı yerler adeta patlama yaşarken bazıları ise belirgin bir şekilde küçülecek. İşte bu grafik o bahsettiğim bölünmeyi inanılmaz net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, 2050'ye kadar Afrika'nın nüfusuna tam 1,1 milyar yeni insan eklenecek. 1 milyar 100 milyon. Aynı süre içinde Avrupa'nın nüfusu ne olacak dersiniz? 40 milyon azalacak. Yani bir yanda devasa bir genç nüfus patlaması, diğer yandaysa ciddi bir nüfus kaybı ve yaşlanma sorunu var.
Tabloya baktığımızda ise resim daha da netleşiyor. Afrika'nın nüfusu neredeyse ikiye katlanıyor ve 2,5 milyara fırlıyor. Bu sadece bir rakam değil, aynı zamanda kıtanın küresel öneminin de katlanarak artacağı anlamına geliyor. Diğer yandan Asya'da daha sakin, daha ılımlı bir artış görüyoruz. Kuzey Amerika'da hafif bir yükselişte. Ama Avrupa 700 milyon barajının altına inerek demografik anlamda ciddi bir küçülme yaşıyor.
Şimdi gelin hikayenin zirve noktasına, yani bu yüzyılın sonuna doğru bir yolculuk yapalım. Çünkü 2100 yılına geldiğimizde dünyanın demografik ağırlık merkezi öyle bir yer değiştirecek ki bu tarihte eşi benzeri görülmemiş bir değişim olacak. Bakın burası çok önemli. Projeksiyonlara göre dünya nüfusu 2100 civarında 10,3 milyarla tepe noktasına ulaşıyor ve sonrasında ne oluyor? Artış duruyor, hatta nüfus düşüşe bile geçebilir. Yani o sonsuz nüfus artışı efsanesi aslında doğru değil. Bir tavan noktasına ulaşıyoruz ve oradan sonra işler değişiyor. Ve işte bu grafik. Bu grafik 100 yılın belki de en büyük değişimini tek bir karede özetliyor. 2100 yılında dünyadaki her 10 insandan neredeyse 4'ü Afrika'da yaşıyor olacak. Düşünebiliyor musunuz? Bu küresel güç dengelerinden tutun da kültüre, ekonomiye kadar her şeyin yeniden şekilleneceği anlamına gelen muazzam bir değişim. Gelin o 2100'deki dünyayı biraz daha zihnimizde canlandıralım. Mesela Nijerya, Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakıp dünyanın en kalabalık ilk 3 ülkesinden biri olacak. Diğer yanda Çin ve Avrupa bugünkü nüfuslarının ciddi bir bölümünü kaybetmiş olacaklar. Dahası ortalama yaşam süresi 80 yaşın üzerine çıkacak ve neredeyse hepimiz, yani insanların %85'i şehirlerde yaşıyor olacak. Tam bir şehir gezegeni. Evet, buraya kadar anlattıklarımızın hepsi projeksiyonlar, yani bugünkü verilerle yapılan tahminler. Ama biliyorsunuz, gelecek hiçbir zaman kesin çizgilerle yazılmış bir senaryo değildir. İşte şimdi bu tahminleri tamamen değiştirebilecek 5 kritik soruya odaklanacağız. Bu soruların cevapları gelecekte hangi yoldan gideceğimizi belirleyecek. İşte bu, belki de bütün denklemin en önemli değişkeni. Doğurganlık oranları düşmeye devam edecek mi? Edecekse ne hızla düşecek? Bu sorunun cevabı, dünya nüfusunun 10 milyarı aşıp aşmayacağını, hatta belki de beklenenden çok daha erken bir düşüşe geçip geçmeyeceğini belirleyecek olan anahtar faktör. İkinci kritik soru Afrika ile ilgili. Kıta, o bahsettiğimiz devasa genç nüfusu destekleyebilecek mi? Yani ekonomik ve sağlık altyapısı bu büyümeye ayak uydurabilecek mi? Çünkü bu gelişim sadece Afrika'nın değil, kelimenin tam anlamıyla bütün dünyanın geleceği için hayati önem taşıyor. Şimdi denkleme iki tane de büyük joker eklememiz gerekiyor. İklim değişikliği ve göç. Bu iki güçlü dış faktör bugünkü bütün demografik haritaları alıp baştan çizebilecek potansiyele sahip, insanların nerelerde yaşayacağını, nerelerden ayrılmak zorunda kalacağını tamamen öngörülemez şekillerde değiştirebilirler. Bir diğer önemli konu da ömürlerimiz. Tıptaki gelişmeler sağ olsun hepimiz daha uzun yaşıyoruz. Peki 80-90 yaş ve üzeri yaşam süreleri ne kadar yaygınlaşacak? Çünkü bu durum yaşlı toplum tanımından tutun da emeklilik sistemlerine, hatta aile yapılarına kadar her şeyi kökünden değiştirecek.
Ve son olarak tabii ki teknoloji faktörü. Yapay zeka ve otomasyon iş gücümüzü nasıl değiştirecek? Bu da çok kritik bir soru. Çünkü bu teknolojiler bir yandan Avrupa gibi yaşlanan ülkelerin iş gücü açığına çare olabilirken, diğer yandan Afrika gibi genç nüfusa sahip ülkeler için ya yepyeni ekonomik fırsatlar ya da büyük zorluklar yaratabilir. Sonuç olarak eğer bu anlattıklarımdan aklınızda tek bir cümle kalacaksa o da bu olmalı. Yavaşlayan, yaşlanan ve küresel dengeleri yeniden kurulan bir dünyada 21. yüzyılın en büyük demografik hikayesini şüphesiz Afrika'nın genç ve dinamik nüfus patlaması yazacak. İşte bu, önümüzdeki yıllarda hepimizin çok yakından izlemesi gereken bir gerçek.